Şimdi Almanya'dayken, Almanya diyorum, Almanca'dayken düzenli fiiller, düzensiz fiiller kısmını anlattık. Bunlar temel başlıklardır. Aynı isimler gibi düze, şey, e, nominatif, akuzatif, datif, genitif gibi çekimlenebiliyor. Dört hali var. Fiiller de keza dört halden oluşuyor. Bunlardan iki tane temeli, işte ana başlıklar, düzenli ve düzensiz fiiller. İşte geriye kaldığı iki tane de alt başlık var. Hem düzenli fiil için hem de düzensiz fiil için geçerli bunlar. Ayrılabilen fiiller, ayrılamayan fiiller. Tabii ki bunlar tek başına şimdiki zaman, geniş zaman, Präsens kalıbı içerisindeyken böyle değerlendirilecek. Ama ilerleyen zamanlarda bazı çekimlerde, atıyorum ki Perfekt'te G ekinin geleceği kısımlarda da karşımıza çıkacak. Bu yüzden teknik kısmı öğrenirsek mantığını diğer konular kolaylaşıyor. Şimdi ayrılabilen fiillerle ayrılamayan fiillerin ikisinin tek bir ortak noktası var. Ek. Prefix dediğimiz ön ek. Adı üstünde bak. Ön ek. O arkadaş önde olmak zorunda. Hani biz yardımcı fiiller ilerleyen zamanda da göreceğiz, belki de görmüşsünüzdür. Atıyorum ki modal verb'ler getirdiğimiz zaman ikinci sıraya gelecek normal fiilimizi alıp modal verb getirdiğimizde kural gereği diyoruz ki ana fiil cümlenin sonuna infinitif olarak yazılır. Bak, cümlenin sonuna. Demiyor bize şu tip cümlelerin sonuna. Cümlenin sonuna. Düz cümle, olumlu cümle, olumsuz cümle, soru cümlesi ne olursa olsun diyor sonunda. Prefix dediğimiz fiillerin önünde bulunan ek ön ektir. Ön kısmını bırakamaz. Adı üstünde. Bıraktığı dakika artık prefix olarak kabul edilmez. Bu pekiştirme sıfatları dediğimiz Türkçedeki mor, mosmor, pembe, pes pembe dediğimiz mantıkla hemen hemen aynıdır. Kısmen anlamı veya tamamen anlamı değiştirir. Kısmen veya tamamen anlamı değişir. Ayrılabilen fiiller dediğimiz kısımlarda ise prefix, önek ayrılır. Peki ayrılırken nereye gidiyor? Cümlenin başına gelemez. Çünkü W-Fragen kuralı var. W-Fragen geldiği dakika başa gelecek. Fiilin sonuna gidemez çünkü öyle bir ek yok. En teknik olarak şöyle bir anlam kazanır. Ayrılabilen fiillerde fiil çekime uğradığı dakika ön ek ayrılır, cümlenin sonuna gider. Bak, ön ek ayrılır, cümlenin sonuna gider. Yine aynı yardımcı fiil kategorisi gibi. Herhangi bir cümleden bahsetmiyor. Her cümleden bahsediyor. Ayrılabilen bir fiil işin içine girdiği dakika yardımcı fiiller kullanılmıyorsa. Çünkü yardımcı fiillerden oluyor. Fiil bütün olarak ayrılıyor, sona gidiyor. Bu durumda diyor ki ayrılabilen fiili kullandığın dakika prefix ayrılır, sona gider. E peki ana fiil ne oldu? İşte ana fiilde de devreye şu geliyor. O arkadaşı ön eki alıp sona attıysam elimde benim ham kök kaldı. Yani pembe, pes pembe, pes gitti, pembe kaldı. Pembe de fiilin kökü olduğu için tekrardan düzenli, düzensizlik devreye girer.
Peki nedir bu önek mantığı? Ben bunu nereden anlayacağım? Tabii ki ön ek isimlerinden. En çok kullanılan ön eklerin listesi var. Bir de en çok kullanılan ön ekli ayrılamayan fiil kategorisi var. Sınırlı mı bu arkadaşlar? Hayır. Çeşit sayısı çok fazladır. Bunun için de tekrar ediyorum. Tekrardan pratikler devreye girer. Bir, ab. Yani ab ile başlayan fiiller. Abfahren, abholen. Ne oldu? Dedi ki ab cümlenin sonuna gider. Fahren ve holen fiili özneye göre, düzenli ve düzensizliğe göre çekimlenir. Der Bus fährt in fünf Minuten ab. Ab cümlenin sonuna gitti. Fahren fiili der Bus'a göre. Şimdi burada der Bus'ta bir duralım. Der Bus. Bir tane otobüs. Bak bir tane. Artikel ne? Der. Der Mann veya Ozan'dan bir farkı var mı? Hayır. O zaman Ozan içinde diyorduk o. O zaman üçüncü tekil şahıstaki e'ya tekabül ediyor. O zaman bu arkadaş aslında e'dir. Üçüncü tekil şahıs olduğu için de fiil ne olur? İkinci ve üçüncü tekil şahıslarda varsa düzensizlik olur. Ve sonuna T gelir. Bu yüzden der Bus fährt. A, A umlauta dönüştü. A bu sona attık. Abholen. Bak bunlarda yine çekim olduğu için mastardan kurtarıyoruz tabii ki. Abhol gibi düşün. Ab'ı sona attık. Ich hole dich vom Bahnhof ab. Holen fiilindeki mastar çıktı en. Ich'e göre çekimledik. Ich olduğu için düzensizlik zaten aranmaz. Ich hole. E takısı getirdik. An ile başlayanlar. Anrufen, anfangen. Mastarlar çıktı. Anruf, anfang. Rufst du mich an? Ja, nein Fragen yaptı. Du'ya göre çekimlendi. Du'da ne olacaktı? Varsa düzensizlik olur. Rufen düzensiz bir fiil olmadığı için sadece S T getiriyor. Rufst du mich an? Gördüğün gibi soru cümlesi de olsa prefix sona gidiyor. Wann fängt der Film an? Der Film. Üçüncü tekil şahıs. O'ya tekabül ediyor. E. Bu yüzden de T alır. Düzensizlik de iki ve üçüncü tekil şahısta olduğu için fangen düzensiz bir fiildir. A, A umlaut'a dönüşür. Fängt T alır üçüncü tekil şahıs olduğu için. Wenn, wann fängt der Film an? Auf, aufhören, aufpassen. Auf'lar cümlenin sonuna gitti. Hören ve passen kaldı elimizde. Hör auf. Dur. İmperatif var. Pass auf. Pass auf dich auf. Dikkat et. Aus ile başlayanlar. Aussteigen, ausfüllen. Aus'lar cümlenin sonuna gitti. Steigen ve füllen fiili kaldı elimizde. Mastarlar gitti. Steig ve füll fiillerine göre çekimleyeceğim. Wir da mastarlı olduğu için yani fiilin kendisi yani steigen, steigen olarak kalır. Wir steigen hier cümle bitti. Aus'u getir. Aus. Ausfüllen. Aus'u sona attık. Füllen fiili elimizde kaldı. Kime göre çekimleyeceğiz? Das Formula. Das Formula Kime tekabül ediyor? Bir tane. Das ile olduğu için das Kind'den bir farkı yok. Yani o. S'e tekabül ediyor. İkinci ve üçüncü tekil şahıs oluyor. Diyorum ki füllen. Zaten umlautluysa bunda zaten düzensizlik olmaz. Düzensizlik nerede vardı? Umlaut olabileceklerdi. Atıyorum ki A'larda vardı. Bu yüzden noktalı olduğu için sıkıntı yok. Üçüncü tekil şahıs olduğu için bak ne oldu burada? Füllt olması lazım. Ama cümlenin sonunda hangi işaret var? Ünlem işareti. Ünlem işareti var ve cümle fiil ile başlıyor ise imperatiftir. Emir kipidir. İmperatiflerde zaten göreceğiz. Mastar kullanmıyorsun. Şey kullanmıyorsun. Ek kullanmıyorsun bazı durumlarda. Bu da bunlardan biri. Füll das Formular aus. Formu doldur. Ein ile başlayanlar. Einschlafen, einladen. Ich schlafe schnell ein. Cümleyi kurdum. Ein'ı sona attım. Ich'e göre çekimlediğim için düzensizlik aramıyorum. Ich schlafe. Einladen. Ein'ı sona attım. Laden kaldı elimizde benim. Düzensiz bir fiildir. Du'ya göre çekimlediğim için A, A umlaut'a dönüştü. Du olduğu için sonuna S T getiriyorum. Du lädst mich ein. Bak normalde lädest olması lazımdı. Ne demiştik? Düzenli olsaydı E alacaktı. Ama düzensizliklerde kökte umlaut ile bunu belirttiğin için ekstradan E katmana gerek yok. Ne zaman katıyordun bunu? İ'ya da katıyordun. Du lädst. Lädst du mich ein? Beni davet eder misin? Mit. Mitbringen. Mitmachen. Mitler sonra bringen ve machen fiiline bakıyorsun. Du'ya göre çekilmiyorsun. Zaten içinde nokta var. İ harfi var. Ne demiştik? Düzensiz aranmaz. Bringst du etwas mich? Machen düzenli bir fiildi. Du'ya göre çekmedim. Sadece S T alacağım. Machst du mit? Katılır mısın? Nach. Nachdenken, nachfragen. Nachlar sona gitti. Denken ve fragen fiillerine bakıyoruz. Ich denke. Ich denke darüber nach. Bunu düşünüyorum. Frag nochmal nach. Tekrar sor. Yükle, ünlem var. Otomatik olarak bu arkadaş ne olur? İmperatif olur. İmperatif olanı zaten göreceğiz. Vor. Vorbereiten, vorstellen. Vor'lar cümlenin sonuna. Bereiten ve stellen fiillerine bakıyoruz. Ich'e göre çekimleneceği için düzensizlik arama sadece getirin. Ich bereite das Essen vor. Stell dich vor, kendini tanıt. Emir kipi olduğu için, du'ya göre çekimlendiği için ek almıyor. Herhangi bir şekilde S T getirmiyoruz. Kök halinde kullanıyoruz. Yine imperatif. Zu. Zu machen, zu hören. Mach die Tür zu. Emir kipi. Hör zu. Dinle. Emir kipi. Zurück. Geri. Zurückkommen. Geri gelmek. Zurückgeben. Geri vermek. Wann kommst du zurück? Du'ya göre çekimlendi. Komm düzenli bir fiil olduğu için sadece S T alıyor. Wann kommst du zurück? Ne zaman dönüyorsun? Zurückgeben. Gib das Buch zurück. Kitabı geri ver. Ne oldu? Emir kipi olduğu için geben. Ama dikkatini çekerim. G, G. Düzensizlik devam eder. Emir kiplerde de göreceğiz bunu. Çünkü das Buch S'e tekabül eder. İkinci tek, üçüncü tek şahıs olduğu için kökte değişiklik varsa yapılır. Gib. İki ve üçüncü tek şahıslarda düzensizlik aranırdı. O da kökteydi zaten.
Okey. Bunları zaten göreceğiz. Birleştiririz. Geldik untrennbare. Bu arkadaş da ön ek ayrılamıyor. Şimdi buradayken ekstrada bir dipnotumuz var. Perfect'teyken fiiller G ön ekini alırdı. Okey? Hani G ön ekini alırdı. Düzenli fiil ise sonuna T, düzensiz fiil ise kök değişikliği yapar. Sonunda N getirirdik. Ek olaraktan burada zaten bir alt olarak, alt başlık olarak açtık ama Perfect'te yine göreceğiz. Ayrılamadığı için ayrılamayan fiillerde G eki kullanılmıyor. Çünkü ayrılamıyor. Normalde önüne gelmesi lazım. Önüne gelemez. Niye? P X kuralı. Ön ek. Ayıramadığın için de onun da önüne gelemediği için bu yüzden de kural basit. Getiremiyorum. G gelmez diyor Perfect'te. Bu arkadaşlar B, M, N, E, G, M, V, P, S ve daha devamları da var bunlar ama en çok yaygın olanlar bunlar. Ekleriyle başlayanlardır. Okey. Bu arkadaşlarla başlıyor ise diyor, bu arkadaşlar diyor ön ekleri ayrılamayan fiil kategorisidir. Nasıl çekimlenirsin diyor. Ayrılamadığı için kökte ana kök mevzusuna bakıyorsun. Düzenli düzensiz. Şimdi ayrılabilenlerde. E burada ne yapacaksın diyor. Çok basit diyor. Besuchen'ı bir fiil olarak değerlendireceksin. Mastarın ne? En. N'i çıkart. Ich'e göre ich besuche. Du'ya göre S T. Er, sie, es'e göre T. Wir'e göre N. Ihr'e göre T. Er, sie, es'e göre N getirirsin. Çünkü besuch. Ich besuche, du besuchst, er, sie, es besucht, wir besuchen, ihr besucht, sie, sie besuchen. Verstehen. Mastarı ne N? Gönder gitsin. Fiilin kökü ne olur artık o zaman? Versteh. Çünkü ayrılamıyor. Artık versteh'e göre çekimliyorsun. Ich verstehe, du verstehst, er, sie, es versteht, sie, wir verstehen, ihr versteht, sie, sie verstehen şeklinde. B ile başlayanlar. Bekommen, besuchen, beginnen. Ich bekomme, bekomme einen Brief. Wir besuchen das Museum. Der Film beginnt um siebzehn Uhr. Ne oluyor? zwanzig Uhr. Mastardan çıkartıyorsun. Ich, wir, der Film. Der Film ne oluyor? Üçüncü tekil şahıstan E'den dolayı T alıyor. Sadece çekim yapacaksın diyor. Entscheiden, entdecken. Ent ile başlayanlar ayrılamaz örneklerdir diyor. Sie entscheidet schnell. Entdecken. Wir entdecken einen, eine neue Stadt. Dikkat. Scheidet. Yine sonu D ile bittiği için ve ayrılamayan fiili bir fiil bütünü olarak değerlendirdiğin için o zaman düzenli fiil mantığı devreye giriyor. Sonu D ile bittiği için araya E alırsın diyor. Bunu unutma. D ve T ile bitenler A alıyor, E alıyor diyor. Erklären, erfinden. E ile başlayanlar. Der Lehrer erklärt die Regeln. Der Lehrer üçüncü tekil şahıs. Yani E'ye tekabül ediyor. E'deyken bu arkadaş T alıyor. Erklärt. Wer hat das Telefon erfunden? Erfunden, empfinden. Kök değişikliğimiz var.
Düzensizliğinden dolayı. Ama adam ne yapıyor? Das Telefon. Ver, vergessen, verstehen. Ama buradaki arkadaşa dikkat. Hat erfunden. Nerede geldi bu devreye? Präteritum. Plusquamperfekt. Göreceğiz bunları. Ver, vergessen, verstehen. Ich vergesse den Namen. Verstehst du den? No, verstehst du Deutsch? Bak, i'ye göre E, du'ya göre S T. Mastarlar çıkıyor, eklerini alıyorsun. Zer, zerstören, zerbrechen. Der Sturm zerstört das Haus. Ne oldu? Der Sturm. Üçüncü tekil şahıstan E'ye tekabül ediyor. T alıyor. Mastar çıktı, T'yi getirdim. Vorsicht, er zerbricht leicht. Ne oldu? Brechen, bricht. Bu düzensiz de değil, düzenli de değil, karışık fiil olarak geçiyor. Brechen ve denken fiilleri göreceğiz bunları. Mantığı budur. Önekleri gördüğün dakika öneklerinin ayrılama. O zaman işin özet kısmı şöyle. Ayrılabilen fiiller ve ayrılamayan fiillerde orta nokta neydi? Ortak noktamız prefix, önekti. Önek ayrılabilen fiillerde ayrıldığı için, cümlenin sonuna gittiği için fiilin kök hali kalıyor bizim elimizde. Kök hali kaldığı için de biz ne yapıyoruz? Fiili şahıs çekim eklerine göre çekimleyebiliyoruz. Yani düzensizliği ve düzenli fiili ayrılabiliyoruz. Ama ayrılamayan fiillerde prefix dediğimiz ön ektir. Ön ekin içerisindeki ünlü her zaman düzensiz fiilin kuralını bangır bangır belirtse de, atıyorum ki E harfi i'ye, E harfi i e'ye dönüşüyor gibi Li, kural verse de bize sıkıntı yaratır. Neden? Uygulayamıyoruz. Adı üstünde prefix, ön ek fiilin köküne eklendiği için ve bu fiilin kökündeki prefixi değiştiremeyeceğimiz için düzensizliği arayamıyoruz. Yani E'yi gördüğüm dakika ya dur ben şunu bir i yapayım ya da i e yapayım diyemiyoruz. Bir önceki düzensiz fiillerde ayrılabilen ve ayrılamayanlar kısmından önceki normal düzensiz fiillerdeyken ne yapıyorduk? Düzensiz fiilin içerisindeki ünlü harfe bakıyorduk. Atıyorum ki fahren, mastarı çıkartıyorduk, fa kaldı elimizde. Dikkat et, kaç tane ünlü harf var? Bir tane. Bu A harfi düzensizlik kuralını sağlıyor mu? Evet. Umlaut kuralını sağlıyor mu? Evet. Bu yüzden ne yapıyorduk? Du veya e, sie, es geldiği zaman umlauta dönüşüyorduk. Du fährst, er, sie, es fährt haline getiriyorduk. Çünkü fiilin kökünün içerisinde mastar çıktıktan sonra A, A umlaut kategorisini sağlıyor. Ya da atıyorum ki essen. Mastar çıkarttık, S kaldı elimizde. Fiilin kökünün içerisinde hangi ünlü harf var? E harfi var. Bir tane. Bu yüzden I veya I E kuralı devreye girer. <clears throat> Du isst, er, sie, es isst haline dönüştürüyorduk. Ama ben bu arkadaşı getirip ayrılamayan fiillere getirdiğim dakika ne oluyor? Bu sefer de mastardan çıkartıyorum ayrılamayanı. Atıyorum ki fiilimin kökün içerisinde ne var? F var.
Bak ön ekin prefixinde F var. E, ekstradan bir de fiilin kendisi var. Kök hali. Atıyorum ki verstehen. F durdu. Stehen'deki mastarı çıkarttım. Ste kaldı elde benim. F'da E var. Ste'de E var. İki tane E var. Ve ön ek her zaman birinci ünlü değiştirildi. Atıyorum ki A U'daki A değişiyordu. Umlaut'a dönüşüyordu. Atıyorum ki laufen, läuft şeklinde dönüşüyordu. Läuft oluyordu. A değişiyordu. U'ya de dönüştürmüyordu. E ne oldu burada? Verstehen. Mastar gitti. Versteh kaldı elimizde. E'yi değiştireceğim. Hangi E'yi değiştireceğim? Baştaki E'yi değiştiremem. Çünkü prefix F'nın ön eke ait. Fiilin kökündekini değiştiremem. Çünkü kural neydi? Baştaki ünlü değişirdi. Bu yüzden bu birle şey ayrılamayan fiil kategorisinde düzensizlik aramıyor. Peki ne yapıyoruz? <clears throat> Presensizce konuşuyorum. Yani şimdi zaman ve geniş zaman çekimlerinde konuşuyorum. Fiilin kökünü. Verstehen ya. Fiili bir bütün olarak değerlendiriyorsun. Mastardan çıkartıyorsun. Stehen'deki en gitti. Versteh kaldı elimde. İ'ye göre E, Du'ya göre S T, E S için T, Wir için N, Ihr için T, Sie Sie için N şeklinde devam ediyor. Bu kadar.